Merhaba arkadaşlar, bugünkü dersimizde dolaylı anlatımı anlatacağız. Ee, emir cümlelerindeki dolaylı anlatımdan bahsedeceğiz. Dolaylı anlatım başkasının sözünü, cümledeki yargıyı, yani cümlenin içindeki anlamı diyelim, değiştirmeden kendi sözcüklerimizle anlatmamızı sağlar. Bu ne demek? Ee, karşımızdaki bir insan bir cümle söylüyor. O cümleyi ben alıyorum, kendi sözcüklerimle tekrar söylüyorum demek. Dolaylı anlatım cümlesinin sonuna söyledi, istedi, rica etti, emretti gibi eylemler gelebilir. Ee, bazen söyledi diyebilirim, istedi de diyebilirim. Rica etti ile istedi zaten aynı, e, aynı gibi yakın. Emretti de diyebilirim çünkü emir cümleleri için geçerli. Ben burada hep belirli geçmiş zaman ekiyle yazmışım. Ee, mış da olabilir. Yani söylemiş, istemiş, rica etmiş, emretmiş e, de olabilir. Bakalım nasıl oluşturuyoruz dolaylı anlatım cümlelerini. Ee, bizim e, için önemli olan e, sözcük burada eylem. Önce eylem geliyor. <clears throat> Sonra eylemi adlaştırıyoruz. Hangi ekle? Ma adlaştırma ekiyle. Ee, eylem adlaştıktan sonra ma ile iyelik ekini getiriyoruz ve sonra belirtme durumunu getiriyoruz. Neden belirtme durumu getiriyoruz? Birazdan cümlelerde açıklayacağım. Annem bana evi süpür dedi. Bu cümle doğrudan anlatım cümlesidir arkadaşlar. Bundan sonraki tüm örneklerde de birinci cümle doğrudan anlatım cümlesi, ikinci cümle bugünkü konumuz olan dolaylı anlatım cümlesi olacak. Dolaylı anlatım cümlesini daha iyi anlayalım diye, yani iyi anlayalım diye doğrudan anlatım cümlesini görmek istedim. Yazmak istedim burada. <clears throat> Annem bana evi süpür dedi. Ne demek bu doğrudan anlatım? İşte şu evi süpür doğrudan anlatım. Annem bu cümleyi bana aynen böyle söylüyor.
Hiç değiştirmeden aynen bu şekilde söylüyor. Bu sebeple de e, annemin cümlesini e, yazarken tırnak işareti koyuyorum. Cümle kurallarına uygun olarak ilk harfi büyük yazıyorum ve sonuna da nokta koymayı unutmuyorum. Bu doğrudan anlatım cümlesi için geçerli. Ben annemin cümlesini alıp kendi cümlelerimle söylemek istediğimde dolaylı anlatım cümlesi kurmuş, kuruyorum. Nasıl yapıyorum? Fiili alıyorum, eylemi alıyorum. İşte burada da gösterdik. Eylemi alıyorum, onu adlaştırıyorum. Onun üzerine iyelik ekini getiriyorum ve belirtme durumunu getiriyorum. Bakalım. Annem bana evi süpürmemi söyledi. Neden belirtme durumu geldi? Söylediden dolayı. Annem bana neyi söyledi? Süpürmemi, evi süpürmemi söyledi. Söyledi fiili bana burada belirtme durumunu gerekli kılıyor. Bu sebeple e, mesela rica etti, annem benden şunu rica etti dediğimde yine belirtme durumu oluyor. Ya da istedi dediğimde yine belirtme durumu gerekiyor. Emretti dediğimde neyi emretti, neyi rica etti, neyi istedi, neyi söyledi diye sorduğumuzda belirtme durumu olması gerektiğini anlıyoruz bu adlaştırmadan sonra. Bakalım, devam edelim. Hocamız bize sınava iyi hazırlanın dedi. Bu doğrudan anlatım cümlesi. Neden? Hocamın söylediği söz aynen burada var. Şöyle yapalım. Bu hocamın bana söylediği söz. Hocamın söylediği sözü tırnak içinde yazıyorum. İlk harfini, cümlenin ilk harfini büyük yazıyorum. Ee, sonuna nokta koyuyorum. Yani cümle kurallarına uygun oluyor. Ancak doğrudan aktarım, doğrudan anlatım cümlesi e, kurmak istiyorum şimdi. O zaman durum değişiyor. Bu tırnağı kaldırıyorum. İlk harfi küçük yazıyorum. Noktayı atıyorum. Hocamız, mız, bize, kime bakın? Bize. Bunu artık ben kendi cümlelerimle söyle, söyleyeceğim. Bu yüzden hazırlanın diyemem. Bunu öğretmenim söyler, hocam söyler. Ama ben böyle söylemem. Neden? Bize dedi. O zaman ne, hangi iyelik ekini getireceğim? Mız. Bize sınava iyi hazırlanmamızı söyledi diyorum.
Teyzem bana kardeşlerini okula götür dedi. Teyzemin söylediği cümle kardeşlerimi okula götür. Bunu tırnak içinde yazıyoruz doğrudan cümlede. Ee, ilk harfini büyük yazıyoruz e, cümlenin ve sonuna nokta koyuyoruz. Cümle kurallarına uygun oluyor. Bunu kendi cümlelerimle söylemek istediğimde, şimdi kendi cümlelerimle söyleyeceğim. Ee, bu tırnak işaretlerini atıyorum. İlk cümleyi, küç-, ilk harfi küçük yazıyorum, noktayı da atıyorum. Teyzem bana kardeşlerini mi diyecek? Hayır, o kardeşler kimin? Benim. Ve bana söyledi. Bu yüzden kardeşlerimi okula götür. Kim götürecek? Ben götüreceğim. Götürmemi, bu yüzden M geldi. Ben kişi eki geldi şurada. Götürmemi söyledi diyorum. Aslında düşününce teyzem kardeşlerini, kardeşlerini okula götür e, dedi. Burada bir istek de var. Yani benim kardeşlerimi alacağım, ben okula götüreceğim. Bunu istiyor. E, bu sebeple istedi fiilini de kullanabiliyorum. Nasıl? Yine aynı ama tek farkı var. İstedi e, şurada bana e, kelimesini istemez. Yani A yönelme durumunu istemez. Den ayrılma ekini ister. Ne, kimden istedi? Benden istedi gibi düşünelim. Teyzem benden kimi? Kardeşlerimi okula götürmemi istedi. Yani bu doğrudan anlatım cümlesini ben hem söyledi ile hem de istedi. Yani iki şekilde yazabiliyorum dolaylı anlatım cümlesi olarak. Abim bana haydi gitar çal dedi. Abimin cümlesi yine tırnak içinde. İlk harfi büyük, e, sonunda noktası var. Bu bir doğrudan anlatım cümlesi. Şimdi ben bunu dolaylı anlatım cümlesi olarak yazacağım. Abim bana haydi'yi attım. O burada bir vurgu, bir ünlem. Attım o haydi'yi. Gitar çalmamı söyledi diyorum. E, söyledi ile yazdım. Aslında istedi de. Bakıyorum abim bana haydi gitar çal dedi. Bu bir istek aslında. E, istediğiyle de yazabiliyorum. Abim benden gitar çalmamı istedi diyorum. Kimden istedi? Benden. Buraya dikkat ediyoruz.
Ben arkadaşıma kendine iyi bak dedim. Dedim. Bakın ben dedim. Ona dedim. Ama yine bunu kendi cümlemi dolaylı anlatımla oluşturabilirim. Tekrar kurabilirim bu cümleyi. Ben arkadaşıma kendisine iyi bak, yine formülü uyguluyorum. Bakmasını kimin? Onun, değil mi? Bu sebeple sı geldi. Söyledim diyorum. Ablam onlara ne demiş? Bakın miş geldi burada. Film izleyin. Bu onun doğrudan cümlesi. Ben onu aldım. Kendi cümleme, kendi cümlemle e, tekrar kurdum. Ablam onlara, bakın onlara bana yardımcı oluyor burada. Nasıl yardımcı oluyor? Adlaştırmadan sonra hangi iyelik ekini getireceğimi bana yardım ediyor. E, hangi iyelik ekinin gelmesi gerektiğine yardım ediyor. Ablam onlara film izlemeleri, onların çünkü eki, leri, ni söylemiş diyorum. Burada demiş vardı. Bunu değiştirmedim. Yani e, mişi değiştirmedim. Söyleden sonra da miş getirdim. Söylemiş oldum. Komutan askerlere emreder. Bunu biliyoruz. E, komutan askerlerden rica etmez, istemez. Yani ister ama rica etmez. Bu yüzden e, komutan ve asker gördüğümüzde genellikle emir verme durumu aklımıza gelir. Hemen e, burada dediği yerine emretti getirebilirim. Aklıma hemen bu gelebilir. Komutan askerlere yeri temizleyin dedi. Doğrudan cümlesi neymiş? Yeri temizleyin. Bakın yazmışız. Ee, bunu dolaylı anlatımla söylediğimde komutan askerlere yeri temizleme kimin? Onların değil mi? Askerlerin lerini emretti diyorum. Komiser polislere suçluyu hemen yakalayın dedi. Komiser polislerin başı. Bu yüzden onlara emredebilir. Ee, bu beklediğimiz bir şey. Emretti de diyebilirim, istedi de diyebilirim. Ee, komiser polislere suçluyu hemen yakalamalarını emretti. İstedi deseydim, istedi olarak kullanalım. Komiser polislerden suçluyu hemen yakalamalarını istedi de diyebilirim. Şimdi olumsuz durumuna bakalım. Olumsuz cümlelere bakalım. Yine eylem gelecek. Eylemden sonra ma olumsuzluk eki gelecek. Daha sonra ma adlaştırma eki, iyelik eki ve belirtme durumu gelecek. Bakın bakalım e, ma Ee, iyelik eki ve belirtme durumu hiç değişmiyor. Aynı kalıyor. Sadece burada olumsuz ek geliyor. Olumsuzluk eki geliyor. Müdür öğrencilere yarın okula gelmeyin dedi. Bu olumsuz bir cümle. Gelmeyin dedi. Nasıl e, dolaylı anlatımla anlatıyorum? Müdür öğrencilere yarın okula gelme, yine adlaştırma ekini getireceğim daha sonra. Me, lerini, kimlerin? Öğrencilerin değil mi? Lerini söyledi diyorum. Ee, yine tırnaklara attık. Olumsuzda da aynı kural. İlk harfi küçük yazdık ve, e, ve sonuna nokta getirmedik. Öğretmenimiz derste birbirinizle konuşmayın dedi. Kime dedi bunu? Bize dedi değil mi? Onun cümlesiyle söylediğimizde, yani doğrudan söylediğimizde derste birbirinizle konuşmayın. Hocam böyle, öğretmenim böyle söyler. Bunu alıyoruz. Kendi cümlelerimizle söylüyoruz. Kime söyledi? Bize. Öğretmenimiz birbirinizle mi diyecek? Hayır, biz söylüyoruz bu cümleyi. Bu yüzden birbirimizle konuşmamamızı söyledi. Birinci ma olumsuzluk eki, ikinci ma adlaştırma eki, daha sonra iyelik ve belirtme durumu geldi. Alina Bermet'e bu sırrımı kimseye söyleme demiş. Miş geldi bakalım. Bakın. Bu sırrımı demiş. Kimin sırrı? Onun sırrı değil mi? Bermet'in sırrı. Bunu dolaylı anlatımla anlatırken Alina Bermet'e, Bermet'ten demiş. Bakın ten. Bermet'e e, de demek, söylemek e, fiilini getirirdi. Ama Bermet'ten dedik. Ben hemen rica etti, istedi anlamların, e, fiillerini e, düşünüyorum burada. Alina Bermet'ten bu sırrını, sırrımı mı? Hayır. Artık onun cümlesini bir ben söylüyorum. Bu sırrını kimseye söylememesini rica etmiş diyorum. E, istemiş de diyebilirdim. Babaannesi Aybe'ye çok uyuma dedi. Yine aynen aşağıya indiriyorum. Babaannesi Aybe'ye tırnaklara attım. Ç küçük e, harf olarak yazılıyor. Çok uyumamasını söyledi diyorum.
Annesi çocuğa yaramazlık yapma dedi. Yine tırnak içinde annenin cümlesi. Bunu ben kendi cümlemle söylerken tırnakları atıyorum. Y'yi küçük yazıyorum, noktayı atıyorum. Annesi çocuğa yaramazlık yapma, olumsuz eki önce yazdım. Yapmamasını söyledi diyorum. Arkadaşım bana bir daha geç kalma dedi. Arkadaşım bana bir daha geç kalma. Kime söylemişti bunu? Bana söyledi. O zaman e, ben kişisi olacak. Kalma mı söyledi diyorum. Evet, dolaylı anlatım bu şekilde arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi dersler dilerim.